Beğendiğim ve önerdiğim kitap, Ehl-i Beyt'in Feryadı Zeynep Arzu Kök. Ehl-i Beyt'in Feryadı Zeynep. Zahiri ve batını özellikleri aynı anda kendisinde toplayan isimler vardır. Bu isimlerden biri de Hazreti Ali ve Fatıma'dan olma Zeynep. Hazreti Ali ve Fatıma'nın Hasan ve Hüseyin'den sonra olan kızları Zeynep. Çoğu kimsenin bilmediği, adından bahsedilmeyen, Zeynep denildiğinde sadece Hazreti Muhammed'in kızı hatırlanan. Çok hazin bir hikayesi vardır Zeynep'in. Üstelik zalimlerin yüreğine korku salan bir hikaye ki belki de bu yüzden unutturulmaya çalışılan. Bu anlamda Döndü Kaygusuz'un Ehl-i Beyt'in Feryadı Zeynep isimli kitabı elime geçince heyecanlandım ve okumaya başladım hemen. Kitap biyografik roman şeklinde tasarlanmış. Ancak tüm yaşam öyküsünden ziyade daha çok Kerbela olayı ve sonrasını konu alan bir eser. Ara ara geriye gidişlerle yaşam öyküsünden kesitler verilmiş ama dediğim gibi daha çok Kerbela ve sonrası yaşanılanlar konu edilmekte. Hazreti Ali ve Hazreti Hasan'ın ölümlerinden sonra Hazreti Hüseyin, evlatlar ve diğer yeğenlerinin katledilişlerini izlemek, sonrasında ise bu vahşetin unutulmaması adına canını dişine katarak yaptığı mücadele anlatılıyor bu eserde. Zeynep Aşura on Muharrem gününde öldürülmek ile hayatta kalıp başına gelen sıkıntılara katlanmak arasında bir tercih yapacak olsaydı, büyük ihtimalle öldürülmeyi seçerdi. Başına gelen o korkunç olayların, büyük musibetlerin, beraberindekilerle birlikte esir olmanın, insanlıktan uzak ve korkunç bir muameleye tabi tutulmanın, öldürülmekten aşağı kalır yanı yoktur. Tüm bunlara rağmen güçlü kalıp zalimlerin suratına zalimliklerini anlatmanın iradesi de takdire şayandır. Zeynep'in ölümü de yine doğup büyüdüğü topraklardan uzakta, kardeşinin ve yiten canların intikamlarının alındığını öğrendiği gecenin sabahında son bulması da konu edilir kitaptaki kitap bununla biter. Zeynep tarihteki en güçlü kadın karakterlerden biri. Zeynep aynı zamanda bugünün kadınlarına da örnek olabilecek güçlü bir şahsiyet olarak var olmuş bu dünyada. O devirde Hüseyin ile gitmesine engel olmak isteyen eşinin karşısında dimdik durarak kararını kabul ettirmiş, düşman karşısında asla eğilmemiş, dik durmayı bilebilmiş bir kadın. Bugünün kadınlarına ne çok şey anlatır bu duruşları, tabii anlayabilenlere. Ben bu kitabın herkes tarafından okunmasını isterim açıkçası yukarıda anlattıklarım nedeniyle. Döndü Kaygusuz'u bu eserinden ötürü tebrik ediyorum. Unutulan, unutturulan bir karakteri gün yüzüne çıkarıp bizlere sunduğu için ayrıca teşekkür ederim. Kitap üç yüz sekiz sayfadan oluşuyor ve Yurt Kitap yayından çıkmış. Dilerim herkese ulaşır, okunur.
Arzu Kök.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.